Şimdi geldik iletken ve yalıtkan maddelerdeki yük dağılımına. Burayı bir sütunda konuşacağız ve tamamen anlayacaksın. Bu konuda en çok dikkat etmeni istediğim ikinci olay, sana soruda yalıtkan mı diyor, iletken mi diyor. Bir gün bir soru sordular ve çok öğrenci elediler. Aman dikkat et. Gel bak şimdi. Ne demiş? Maddelerin ayırt edici özelliklerinden biri olan iletkenlik. Al yeni bir bilgi. İletkenlik ayırt edicidir. Ayırt edici. Özelliği maddelerin elektrik iletimi, iletimi ile ilgili bir kavram. Tamam. Maddeler bu özelliklerine göre iletken ve yalıtkan şekilde sınıflandırılıyor. Şimdi bunları konunun başında biraz söylemiştik. Atomda çekirdeğe yakın yörüngelerdeki elektronlar atoma sıkı bağlıyken dış yörüngelerdeki elektronlar daha zayıf bağlıydı. Metal atomların son yörüngelerindeki elektronlar ise çekirdeğe serbest denecek kadar zayıfça bağlı. Sürtünmeyle hatta bunları kolayca koparabiliyorduk. Bu elektronlar dış etkiyle bir atomdan diğer atoma hareket edebilir ve madde içinde serbestçe ilerleyebilir. Bir tek elektronun hareketi coulomb kuvvetinin etkisiyle, bu coulomb kuvvetini birazdan işleyeceğiz, çok kolaydır. Diğer elektronların da hareket etmesine ve zincirlerin bir ilerlemeye neden olur. Burayı çok anlamadıysan önemli değil, sadece elektronların bir atomdan diğer atoma hareket edebildiğini bil. Şimdi bu şekilde enerjinin bir elektrondan diğerine aktarılması ile elektrik akımı meydana gelir. Elektrik akımının sebebi işte aslında bu. Bunlar hep bir kafan, kafanın bir köşesinde kalsın. Madde içerisinde serbestçe hareket edebilen bu elektronlara biz serbest elektron adını veriyoruz. İşte yapısında, içerisinde çok sayıda serbest elektron barındıran maddeleri biz iletken diyoruz. Hani bu iletken maddeler var ya, elektriği ileten. Bakır, altın, gümüş, alüminyum gibi metaller serbest elektron çok sayıda barındırıyor ve biz bunlara iletken diyoruz. Ama içerisinde çok az sayıda serbest elektron, hatta yok denecek kadar az. Hani yok yani. Yok denecek kadar az bulunduran ya da hiç bulundurmayan maddeler ise yalıtkan adını veriyoruz. Yani yalıtkan dediğinde ne aklına gelecek? İçerisinde serbest elektron yok denecek kadar az. Üzerinden elektrik akımı geçmesine izin vermiyor. Kendi bünyesinden de eksiği falan öyle o eksi bir yerden bir yere gitmiyor. Bunun sebebi elektronları çekirdeğe sıkıca bağlı. Yükler yalıtkan üzerine kolayca hareket edemez. Bu nedenle yalıtkan maddelerde yükler yalıtkan üzerinde ilerleyemez. İlerleme yok. Hani gidiyorduk böyle eksiler kaçıyordu falan ya, yalıtkanda böyle bir şey yok. Ancak bölgesel elektriklenme gözlenir. Hani ipek kumaşı cam çubuğa falan sürtüyorduk, ne oluyordu? İşte bir bölgesel aslında o elektriklenme. Yalıtkan maddeleri sadece o şekilde birazcık bölgesel olarak elektriklenme yapabilirsin. Tamam.
Yalıtkanlara örnek plastik, tahta, cam, kauçuk verilebilir. Bak şimdi. Bir tane eksi yüklü bir cisim var. Burada da nötr bir cisim var. Bunların tepesine bir çivi koydun. Çivi nasıl bir madde? İletken. İletken bir madde için ne yapıyor? Bu eksiler hoppa arada bir potansiyel fark var. Yani şurada ona gireceğiz ileride. Bu eksiler buradan geliyor. Buraya oturuyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bu durum çıkıyor. Ama buraya bir kürdan koyarsan hiçbir şey olmuyor. İlerleyemiyorlar. Bunun üzerine ilerleyemiyorlar. İzin vermiyor kürdan buna. Bu eksiler hala burada duruyor. Ve ayırdığında hala bu eksiler burada. Herhangi bir yük akışı olmadığı için herhangi bir şekilde işte bu B olan B cismi eksiyle yüklenemiyor. Kürdan bunu engelliyor. Aslında olayın tüm özeti bu. Tamam. İleride bir birkaç tane soru tipi var. Önemli. Onları konuşurken bunları da hatırlamanı isteyeceğim. Tek asıl kilit cümle şu. Yalıtkanlar kendi üzerinden elektron akışına izin vermiyor. Eksi yüklerin hareketine izin vermiyor. Böyle sıkı sıkı bağlılar. Bunu bu şekilde düşüneceksin. Şimdi diğer tarafa geçelim mi? Bakalım burada topraklanma varmış. Gel diğer sunumda, diğer videoda ayrı bir başlık altında konuşalım seninle.